Alparslan Türkeş ve Necip Fazıl bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında nasıl anlaşmıştı? Her ikisi de Hakk'ın rahmetine kavuşmuş bulunan M H P'nin kurucu lideri Alparslan Türkeş ile Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in bundan yaklaşık yarım asır önce aynı mahiyetteki mutabakat metnini iki ayrı beyanname ile kamuoyuna duyurduklarını biliyor muydunuz? İşte ayrıntılar. Tarih şaşırtır aziz dostlar. Daima şaşırtır. Mesela Türkçülüğün babası ilan edilen Diyarbakırlı Ziya Gökalp'in Kürtçenin Grameri yazması. Her ne kadar kitabın kendisi bugüne kadar bulunamamış ise de Halide Edip adı var ve Kürt aydını Musa Anter onun şahitleri. Öte yandan aynı Ziya Gökalp'in Kürt aşiretleri hakkında Sosyolojik Tetkikler adında yüz altmış sekiz sayfalık bir kitabı da bulunmaktadır. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Doktor Rıza Nur'un arzusu üzerine hazırladığı kitap ilk kez bin dokuz yüz yetmiş beşte yayımlanabilmiştir. Ziya Gökalp öleli yüz bir yıl oldu ama sırları hala yaşıyor. Mesela Ahmet Emin Yalman Yakın Tarihte Gördüklerim Geçirdiklerim adlı hatıratında, fakır u zaruretle geçen son günlerinde yazdığı bir mektubunu yayımlamıştır ki hakikaten hazindir. Bugünkü imajlar daima yanıltıcıdır vesselam. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına gidelim, bir kere daha şaşıralım. Necip Fazıl, bugün milli görüş dediğimiz çizginin fikriyatının kurucusu sayılır. bin dokuz yüz kırklardan yetmişlere kadar şiir, yazı ve konferanslarıyla bu görüşün temel motifini Anadolu insanının kalbine nakşeden Üstad bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulan Milli Nizam Partisi'nin ilk ve son kongresindeki nutkuna kesintisiz alkışlarla mukabele gören şu hüküm cümlesiyle başlamıştır. Milli Nizam, yani ezeli ve ebedu nizam. Ardından M N P kapatılır ve Milli Selamet Partisi kurulur. Ona da destek olur ama bir yerde Necmettin Erbakan Hoca ile karakter ve davranış farkları ortaya çıkmaya başlar. Biri siyasetçidir, diğeri fikir adamı. Davaları belki ortaktır ama siyaset ve fikrin yolları ayrıdır. İşte bin dokuz yüz yetmiş yedi genel seçimleri, bu ayrılığın zirveye taşındığı yıl olarak tarihe geçecektir. O yılları hatırlayanlar, bugün yetmişine merdiven dayamış durumda. Daha genç neslin bunları bilme imkanı, biz anlatmazsak yok maalesef. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı, Kıbrıs'ın kuzeyinin kurtarılmasından ibaret bir askeri operasyondan ibaret olmayıp, Türkiye'nin sosyal ve manevi iklimini baştan ayağa değiştirecek büyük hamle olarak tarihe geçmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihi bir gün hakkıyla yazılırsa, bin dokuz yüz yirmi üç yetmiş dört ve bin dokuz yüz yetmiş dört sonrası diye iki ana bölümde ele alınmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en anti-Kemalist hükümeti olan C P M S P koalisyonu ve ardından gelen yıllarda Türkiye iyice sağ kayacak ve sağın içerisinden çıkan oluşumlar yeni Türkiye'yi inşa edecektir. Hem de darbelere rağmen. Elimde bin dokuz yüz yetmiş yedi Milliyetçi Hareket Partisi seçim beyannamesi var. Türk milleti uyan, diyor kapağında. Daha ilk sayfasından bir cümle. Dün elbirliğiyle cihan medeniyetini kurmuştuk. Elbirliğiyle İstiklal Harbi'nde emperyalizmi yere sermiş, bağımsızlığımızı kurtarmıştık.
Son sayfasından da bir cümle okuyalım. Türklük gurur ve şuuru, İslam ahlak ve faziletine dayalı inancımız ve dokuz ışık milli doktrin halinde sunduğumuz icraat programımız, Türkiye'nin tek kurtuluş yolunu göstermektedir. Türk milleti, Osmanlı Türk medeniyetinde tarihi zirvesini ortaya koyduğu medeniyet tecrübesiyle, çağdaş verileri bütünleştirerek, bütün insanlığın aradığı ruh ve sevgi medeniyetinin lideri olacaktır. seksen sayfalık kitapta Kemalizme eleştiriler yöneltilir ve Mustafa Kemal'in adı bir kere olsun geçmez. Bu da ilginç bir not olarak burada dursun. Zemini döşedik. Şimdi Türkeş ve Necip Fazıl'ın beyannamelerini beraberce okuyabiliriz. Türkeş'in bin dokuz yüz yetmiş yedi beyannamesi. bin dokuz yüz yetmiş yedi Mayıs'ında yani Haziran'da yapılacak seçimlerden bir ay önce Necip Fazıl imzasıyla yayımlanan rapor üçün yetmiş yedinci sayfasından itibaren M S P ve Milliyetçi Hareket Partisi değerlendirmesi yer alır. M S P yönetiminden ümidini kesmiş olan Üstad daha bin dokuz yüz altmışların ortalarında o zaman adı C K M P olan M H P'li yetkililerle görüşmüş ve dünyaya İslam projektörüyle bakmayı esas alan bir anlaşma protokolü vermiştir. Dündar Taşer'in buna cevabı şu olmuş. Eğer biz bu protokolü imza edersek, partimizi kapatırlar. M H P'nin bir yayın organında kaleme aldığı yazılar, Üstad'a İslamcı kanattan tepkiler yöneltilmesine yol açınca gayesini şöyle belirler. Bütün maskaralık ve sahtekarlıklara karşı şahlanma zemini arayan iki büyük gençlik grubundan Ruh Pınarı Milli Türk Talebe Birliği topluluğu ile Adale Şelalesi, Ülkücü gençlik arasında gençliği kurmaya çalıştığım köprü hikmetini de anlayan olmadı. M S P kitlesiyle değil, lideriyle kavgalıdır Üstad. Partiyi Büyük Doğu idealinin düşük çocuğu olarak görmektedir. Taban münezzeh, fakat zirve müttehimdir yani suçlu. Devamını rapor üçten beraberce okuyalım. Alparslan Türkeş, üç Mayıs günü Türk milletine beyanname başlığı altında kaleme alıp, bütün ajanslar ve gazetelere gönderdiği ve milyonlarca nüsha bastırıp, her tarafa yağdırdığı tarihi bildiriyle, takip ettiğim stratejiyi taclandırmış ve kendisini hilkatindeki altın madenin yirmi dört ayarlı keyfiyeti içinde göstermiş oldu. Türk milletine beyanname. M H P'nin lideri Alparslan Türkeş, bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimi eşiğinde, nefsinin ve partisinin hesabını şöylece vermek mevkiindedir. bir. Alparslan Türkeş, yatalak bir idareye karşı, fikirsiz bir hareket saydığı bin dokuz yüz altmış ihtilaline, başta, sırf bir fikir yönü vermek ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ihtilali sömürmesine mini olmak için katılmış, fakat bu gidiş önlenemeyince uzak kalmış. Türk milleti ve tarihinin ihtilal kadrosuna biçtiği suçluluk dairesinin dışında kalmayı ve ibrasına nail olmayı şart bilmiştir. iki. Alparslan Türkeş ve partisinin dünya görüşü, ruh muhtevaya bağlı milliyetçilik olarak metboluğu, bağlı olunan, ruha ve tabiliği milliyete veren bir anlayış içinde tek kelimeyle İslam imanıdır. üç. Alparslan Türkeş ve partisi, milliyetçiliği, içi kevserle dolu bir kase şeklinde görür. Ana kıymeti kasede değil, kevserde bulur ve o kevserin nurunu ışıldattığı nispette kaseye değer verir.
dört. Alparslan Türkeş ve Partisi, bugün en keskin bunalımını yaşayan insanlığa yol gösterici istikamet oklarını, kainatın efendisince getirilmiş ruh ve ahlak ölçüleri olarak ilin eder ve tasarılarını, hasretlerini, her şeyini bu inanç mihrakında toplar. beş. Dostluk ve düşmanlık kutuplarımızı tiyinde kıstaslarımız şudur ki, fert, zümre, sınıf ve makam olarak her kim ve her ne olursa olsun, Hakk'ın düşmanları düşmanımız, Hakk'ın dostları dostumuzdur. Türk milletinin maruz bulunduğu derin bunalımın tarihi gelişmesi bakımından yöneticilerin Türk milletinin dert ve ızdıraplarının sebeplerini teşhis edemediklerini, tedbir ve çarelerde revizyona tabi tutamadıklarını ve taklitçi kaldıklarını görüyoruz. Türk'ün ruh köküne inmeyen ve bağlanmayan her tedbirin temelsiz kalacağı inancındayız. bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinin eşiğinde, başta milliyetçi, mukaddesatçı Türk gençliği bulunmak üzere, Alparslan Türkeş ve partisinin hüviyeti, bu satırların ifade ettiği derin manalardan ibarettir. Doğrusu Necip Fazıl'ın üslubundan izler de taşıyan bu derin beyanname üzerine ne kadar konuşsak azdır. Onun üzerine Necip Fazıl'ın da söyleyecekleri vardır. Ama yerimiz bittiği için haftaya devam edelim inşallah.